Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle aboneliklerimi tanıtacağım. Arkadaşlar şu an bahçedeyim. Biraz size fazla ses gelebilir. Bu yüzden biraz sesli konuşmaya çalışacağım. Arkadaşlar siz de abone olup like atarsanız sizi de kanalda tanıtırım. Bu şu an tanıtma videosu. Hashtag tanıtmalar, aboneliklerimi tanıtma. Arkadaşlar bu zaten kısa sürecek. Bir ilk başta 3 kişiyi tanıtacağım arkadaşlar. Şimdi şey yapıyoruz. İlk başta Uzay Tolu diye bir arkadaşımız var arkadaşlar. Uzay Tolu. Evet arkadaşlar, bakın ben de ona aboneyim. Kendisi benim arkadaşım oluyor. Böyle güzel videoları var. Mesela 6 gün önce yeni bir şey, kendi şarkılarım diye bir video çıkardı. Arkadaşlar. Umarım sesi geliyordur. Bana çok gelmiyor. Sonra Fall Guys çıkardı işte. Böyle videoları var arkadaşlar. Mesela ne bileyim. Tablo dans eden adamlar var. Bunlar da komik oluyor arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar Batu Erdoğan diye de biri var. Onu da söyleyeyim. O da benim arkadaşlarımdan biri. Mesela WWE Mayhem bölümü 2 gün önce çıkarmıştı arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle WWE Mayhem oynuyoruz.
Bir yan çekilmiş. Ama ben buna like atmamışım. Hemen bir like atayım arkadaşlar.
Evet, hemen şu. Daha demin Seth Rollins'e karşı yendim.
Mesela sonracığıma başka biz bir tane film çıkarıyoruz arkadaşlar. Bir tane Marshmello klibi çektik. Biz bir tane film çıkarıyoruz. Onun film nasıl yapılır diye böyle bir tane video var.
iMovie uygulamasından yapacağız. Siz de Apple'dan ücretsiz olarak yükleyebilirsiniz. Şimdi girmeyelim Apple'a da.
Böyle şeyden gösteriyor.
Ay,
Siz de bu kanala abone olup like atmayı sakın unutmayın arkadaşlar.
yüklemeyelim. Siz anladınız. Ondan sonra ilk önce iMovie'den şey yapacaksınız.
Bence bunlar gayet güzel bir kanallar. Burada da ben size sadece videoların böyle kısa özetlerini geçiriyorum.
Bir yerde fragman bölümü var. Oraya tıklayacaksınız.
Sonra domuz birincisi Carl alıyor mesela işte. Onunla ilgili şey yapıyor. Oyun oynuyor.
Ay, buraya da az kaldı.
Böyle şeyler var arkadaşlar.
Bir de arkadaşımıza iki karakter ve bir skin çıkıyor arkadaşlar bu videosunda.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle muhteşem bir video ile birlikteyiz. Evet, bugün yine Tomar 753 hesabımız.
Bayağı güzel bir video bence. Bir de sonuncu kanalımız ise arkadaşlar Sıcak Bölge. Ay yanlış yazdım. Sıcak bölge olması gerekiyor. Arkadaşımız. O zaman şey yapalım arkadaşlar biz direkt. Aboneliklerden hemen buradan ben bir sıcak bölge. Arkadaşlar ve sıcak bölge bu. Burada arkadaşlar. Burada Doruk arkadaşımız. Bu da benim arkadaşım. Burada mesela Lemon Box videosu var arkadaşlar.
Bak ben yazabilir miyim?
Yap.
Bunları desteklemeyi unutmayın arkadaşlar.
Önceki videomda gördüğünüz gibi. Lan neden buna basıyorum?
Lan.
Yayan kı.
Heh. Sonracığıma mahalle maçı kaydıraktan komik görüntüleri açalım.
Çok güzel. <laughs> Çok güzel. Bilerek yapmıyorum.
Burada da Ufuk arkadaşımız var arkadaşlar.
Kaydım hep telefonda. Hayır öyle değil. Bir daha mı yapayım?
Yine oynatıcı kapalıymış Allah. Bir de tatil eğlence şey ringolara binmişlerdi arkadaşlar. Bence eğlenceli bir video bu da. Güzel bir video.
Merak etme, birlikte Asya.
Bir de şey var. Parkur zaman diye bir video var.
Hadi bakalım. Tamam. Bir dakika.
Burada da arkadaşlar arkadaşımız parkur yapıyor. Yine güzel. Ve son bir videosu olarak bir hafta önce yayınladığı bir video.
Gelin derken o sırada kaydı durdurmuştum en azından.
Buna bir like basayım hemen.
Şuradan inerken normal ineceğim zannettim. Burada şey yaptım, düştüm gene. Bugün kaçıncı düşüşüm? Bilmiyorum. 10.
Tamam.
Falandır ya. Tırmanıyorum.
Bu da karanlıkta böyle
Bu da tırmanma değil direkt.
bir video. Kanala abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Herkesi çok seviyorum. Umarım şu arkadaşlarımıza da destek verirsiniz. Sizin sayenizde. Ve bay bay diyorum arkadaşlar.